Sanipro X R tuvalet öğütücü nasıl kurulur? Cihazın bağlantı parçaları ürün ile birlikte temin edilmektedir. Klozet, lavabo, duş ve çamaşır makinesinden gelen atık su için toplam dört girişi bulunmaktadır. Kutudan çıkan sabitleme aparatını cihazın alt kısmına monte edin. Titreşimi önlemek için ses yalıtım süngerlerini kullanın. Körüğü cihazın yüz milimetrelik girişine monte edin ve plastik kelepçe yardımıyla sabitleyin. Lavabo girişini kullanmak için üst girişi testereyle kesin ve çapakları temizleyin. Manşonun kapağını kesin. Manşonu kelepçe yardımıyla sabitleyin. Duş kabininden gelen atık suyun bağlantısı için cihazın yan girişini kullanın. Diğer yan giriş kullanılmayacaksa kör tapayla kapatın. Çıkış dirseğini monte edin ve istediğiniz yöne çevirin. Kelepçe yardımıyla sabitleyin. otuz iki milimetrelik tahliye borusu için redüksiyon parçasını iki çizgi arası kesin. Redüksiyon parçasını dirseğe yerleştirdikten sonra kelepçe yardımıyla sabitleyin. Cihaza monte ettiğiniz sabitleme aparatlarını iki vida yardımıyla zemine sabitleyin. Lavabonun tahliye borusunu üst manşona yerleştirin. Kelepçe yardımıyla sabitleyin. Tahliye borusunu redüksiyon parçasının içine girebildiği kadar sokun. Kelepçeyi redüksiyon parçasının etrafına yerleştirin. Kelepçeyi sıkın. Bakımı kolaylaştırmak için tesisatınızın en alçak noktasına küresel vana monte edin. Klozetin yüz milimetrelik arka çıkışını körüğe yerleştirin ve kelepçe ile sabitleyin. Cihazın fişini elektrik prizine takın. S F A pompa, tuvalet öğütücü sayesinde banyonuz kullanıma hazırdır. Sanipro X R ve diğer S F A pompalarını sipariş vermek için S F A ana bayisi Ceytes Yapı firmamızın web sitesini ziyaret edebilirsiniz. w w w nokta ceytes nokta com.